Beyler! Hop! Bir tencere makarna vardı içeride. Bir tane bile kalmamış. Söylemeyeyim diyorum ama insan bir sorar değil mi? Aç olan var mı diye.
Ben hiç mutfağa girmedim.
Dostum, diğer eleman...
Ben de girmedim.
Pardon reis ya. Bir iki kaşık alayım derken dalmışım. Bir de baktım tencere bitmiş.
Ulan neyini anlamıyorsun? Bu kaşık değil evladım. Bu kepçe. Bari ekmeğin hepsini bitirmeseydin. Vicdansız.
Ekmeğin ucundan azıcık alıp gerisini oraya koydum reis.
Ulan zaten ucu kalmış ekmeğin.
Tüh. Demek ki ucunu oraya koyup gerisini yemişim. Bu aralar ben hiç iyi değilim reis.
Sebep?
Konsantrasyon eksikliği var bende.
Bari şu sınavı kazansak da değil mi? Hiç olmazsa hani paramız olsun. Düzenli beslenebilelim. Hı? Alo, ne? Ne diyorsunuz? Kazanmış mıyım? Allah! Tabii efendim, yarın hemen işbaşı yapıyorum. Dere, dere, dürü, dürü, ediri, ediri, diri, diri.
Alo, ben de mi kazanmışım? Yarın geliyorum efendim, çok sağ olun.
Aman! Dere, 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 dere,
Alo, ha, iyiyim, iyiyim anneciğim. Sen nasılsın? Dur, dur, biri arıyor. Kapat, arayacağım ben seni, tamam. Alo? Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Beni işe aldığınız için hiç pişman olmayacaksınız. Saygılar efendim, saygılar.
Dere, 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 dere.
Alo! Ha, kazanamadım mı? <laughs> Kazanamamışım.
Vallahi biz kazandık.
Ulan sizin yanınıza girdiğim sene su ürünlerini kazanmıştım da gitmemiştim. Keşke gitseymiştim. Bir çay ocağı açar, çay, oralet, meyve suyu, bütün su ürünlerini satardım. Ama pes etmek yok bende. Bundan sonra Cem diye bir rakibiniz var. Hadi bakalım. Elim yaman, belim yaman. Ha?
Nini, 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 ididi, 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 idi, ididi, du, da, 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 du, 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 da,
Aklıma bir fikir geldi bile.